Bu hikaye, her gün köyünün yakınındaki ormanda keçilerini otlatmaya giden bir kızın hikayesidir. Burası sakin bir yerdi ve burada asırlık eski bir kuyu da bulunuyordu. Yaşlılar, bu kuyunun yüzyıllardır var olduğunu ve çevresinde garip olaylar yaşandığını söylerlerdi. Ancak Fatıma bu söylentilere pek inanmazdı. Her gün keçilerini otlatmaya gittiğinde kuyunun yanında genç bir adamın durduğunu gördü. Daha önce bu bölgede hiç yabancı görmemişti. Bu yüzden şaşırdı. Genç adam ona, "Bu kuyu ne zamandır burada?" diye sordu. Fatıma korkarak, "Bilmiyorum, hep çok eski olduğunu duydum. Ama siz kimsiniz ve burada ne yapıyorsunuz?" dedi. Genç adam gülümsedi. Ancak cevap vermeden kuyunun içine bakmaya başladı. Fatıma, bütün bunları garip buldu ama orada fazla oyalanmadı ve keçilerinin yanına döndü. Keçilerini alıp geri dönerken aniden arkasında birinin yürüdüğünü hissetti. Arkasına döndü ama kimse yoktu. Tam o sırada kalın, derin bir ses duyuldu. "Hicabını düzelt." Fatıma'nın kalbi hızla çarpmaya başladı. Hemen başörtüsünü düzeltti ve hızla köye doğru yürümeye başladı. Eve varınca annesinin sorularını geçiştirdi ve sadece "Sen de hep akşam olmadan eve gelmemi söylüyorsun ya," dedi. Gece uyumaya yattığında garip bir rüya gördü. Karanlık bir yüz, parlak kırmızı gözler ve aynı ses. "Bugünden sonra başından hicabın inmeyecek." Korkudan gözleri açıldı. Odanın içinde hafif bir koku yayılmıştı. Annesine bu kokunun ne olduğunu sordu ama annesi, "Ben hiçbir şey hissetmiyorum," dedi. Ertesi gün ormana gittiğinde oranın atmosferi değişmişti. Kuyunun etrafında olağanüstü bir sessizlik vardı. Sanki orada kimse yokmuş gibiydi. Ancak keçilerini otlatmaya daldığı anda aynı genç adam aniden karşısında beliriverdi. Gülümseyerek, "Biraz su alabilir miyim?" diye sordu. Fatıma şaşkınlıkla baktı. Dün akşam onu burada görmemişti. O zaman ne zaman gelmişti? Hızla su kabını ona uzattı. Genç adam suyu içti ve nazikçe, "Her şeye bu kadar telaşlanma ve annen seni kiminle evlendiriyorsa onunla evlenmen senin için daha iyi olacak," dedi. Fatıma bunu duyunca tüyleri diken diken oldu. Bugün görücülerin geleceğini onun nasıl bildiğine şaşırdı. Ancak genç adama tekrar baktığında o kaybolmuştu. Eve varınca annesinin misafirleri ağırlamakta olduğunu gördü. İçeri girer girmez bir kadın, "Çok güzel," dedi. Sonra genç bir adama bakarak, "Cini, Fatıma'yı nasıl buldun?" diye sordu. Fatıma'nın beyni durdu. Bu, kuyunun yanında duran aynı genç adamdı. Ağzından istemsizce, "Bu o çocuk," sözleri döküldü. Bütün oda şaşkınlığa gömüldü. Ama Cini sadece gülümsedi. Fatıma'nın kulaklarında sadece bir ses yankılanıyordu.
Cini cin, cini cin. Bu ismi ne zaman anarsan, yardımın dokunacak. Misafirler şaşkınlıkla ona bakmaya başladılar. Annesi hayretle, hangi çocuk diye sordu. Fatıma hiçbir şey söyleyemedi. Kalbi hızla atıyordu ve bu kişinin nasıl o olabileceğini anlamaya çalışıyordu. O, dün gece, telaşlanma ve annen kiminle evlenmeni istiyorsa, onunla evlen, diyen kişiydi. Karşısında duran kişi hafifçe gülümsedi ve, Fatıma, artık beni tanımış olmalısın, dedi. Onun bu sözleri üzerine Fatıma'nın kanı dondu. Kendini toparladı ve titrek bir sesle, sen, sen kimsin, diye sordu. Karşısındaki kişi derinlemesine gözlerinin içine baktı ve, ben, her çağrında seninle olacak olanım. Dediğim gibi, ne zaman olursa olsun beni çağıracaksın ve yardımın dokunacak, dedi. Fatıma'nın elleri ayakları buz kesti. Son birkaç gündür olanların sıradan şeyler olmadığını şimdi anlıyordu. Annesi ve diğer ev halkı bunu normal bir görücü ziyareti sanıyorlardı ama Fatıma'nın halini gören annesi yavaşça, "Kızım, ne oldu? Neden bu kadar telaşlısın?" diye sordu. Fatıma bir şeyler söylemeye çalıştı ama kelimeler boğazında düğümlendi. Sadece karşısında duran ve sabit bir gülümsemeyle ona bakan kişiye baka kaldı. Oğlanın annesi, "Oğlum, başka birinden mi bahsediyorsun? Başka birini mi seviyorsun?" diye sordu. Fatıma telaşla hemen başını salladı. "Hayır, öyle bir şey yok." Kadın gülümseyerek, "O zaman tamam, biz bugün nikah tarihini kesinleştirelim. Bir an önce evlenmelerini istiyoruz. Tek oğlumuz var ve onun evliliğini çok arzu ediyoruz," dedi. Annesi de mutlu oldu. "Benim de en büyük kızım ve ben de onun evliliği hakkında çok düşünüyorum," dedi. Ancak Fatıma'nın kalbinde hala aynı garip sesler yankılanıyordu. Bütün bunların ne olduğunu düşünüyordu. Gece teheccüd vaktinde dua etmeye karar verdi. Namaz kılmaya kalktığında sanki biri daha onunla ibadet ediyormuş gibi hissetti. Kur'an ayetlerini okurken biri daha aynı kelimeleri tekrarlıyordu. Korkmaya başlamıştı ama namazını tamamladı. Dua etmek için ellerini kaldırdığında hafif bir fısıltı duyuldu. Duanı uzat ve kendin için en iyisini dile. Ne istersen onu alacaksın. Bu ses ona garip bir huzur verdi. Kalbi, bu varlığın iyi bir ruh olduğuna şahitlik ediyordu. Aksi takdirde ibadete katılmazdı. Kendi kaderinin en iyisini diledi, arzu edebileceği her şeyi istedi ve sonunda, "Eğer cini benim için hayırlıysa bana nasip et," dedi. Ancak sürekli aynı sesler yankılanıyordu. Cini, cini.
Aynı düşüncelere dalmış, yüzünü elleriyle kapattı ve arkasına döner dönmez aklı başından gitti. Arkasında Cini duruyordu. Fatıma'nın ağzından bir çığlık koptu. Sen, sen buradasın. Cini gülümsedi. Ben karanlıkta gelirim, karanlığı çok severim ve sen neden bu kadar şaşkınsın? Artık sonsuza dek benimle gelmelisin. Bütün evim karanlığa batmış durumda, sen orada nasıl yaşayacaksın? Fatıma'nın tüyleri diken diken oldu. Titrek bir sesle, senden korkuyorum. Buraya nasıl geldin? Kapı dışarıdan kilitliydi, dedi. Cini hafifçe güldü. Cinlerin kapı açmasına gerek yoktur. Fatıma duyduklarına inanamadı. Hayır, bu mümkün değil. Sen, sen bir cini misin? Cini derin gözlerle ona baktı. Az önce huzurlu hissediyordun. Şimdi gerçeği söyledim diye mi korkmaya başladın? Benden korkma, sana zarar vermeye gelmedim. Aslında seni çok beğeniyorum. Her zaman başında duran bu hicabına aşığım. Fatıma'nın nefesi hızlandı. Cini nazikçe, bizim ilişkimiz gökte kararlaştırıldı. Benimle evlenmek zorundasın, dedi. Fatıma hızla geri çekilmeye çalıştı. Sonra aniden kapıya doğru koştu ve annesine çarptı. Annesi telaşlandı. Kızım, ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Fatıma titreyerek, anne, odada Cini var. O işte, dedi. Annesi şaşkınlıkla, aklın başında mı senin? Cini nasıl gelebilir ki oraya, diye sordu. Fatıma yalvaran bir sesle, anne, o insan değil, o bir cin, kendisi söyledi, dedi. Bunu duyan annesinin yüzünün rengi değişti. Öfkeyle Fatıma'ya bir tokat attı ve, sen ne saçmalıyorsun böyle, ne biçim laflar bunlar, kendinde misin, sen, dedi. Annesinin tokadının yankısı hala kulaklarında çınlıyordu. Gözlerinde yaşlar vardı ama suskundu. Kendisine her zaman sevgi veren annesi, bugün onun sözlerine inanmaya hazır değildi. Kalbi ağırlaşmıştı. Sessizce odadan çıktı ve işine koyuldu. Ancak zihninde sadece bir soru vardı. Cini ne istiyordu? O kimdi? Ve en çok acı veren şey, annesinin tek bir sözüne bile inanmamasıydı. Hala düşüncelere dalmıştı ki aniden biri önüne birkaç bin rupi koydu. Şaşkınlıkla paraya baktı ve başını kaldırdığı anda öfkesi göklere yükseldi. Karşısında başkası değil, Cini duruyordu. Öfkeyle ayağa kalktı ve hızla yakasına yapıştı. Ne istiyorsun sen? Sen kimsin? Git buradan. Bir daha sakın yüzünü gösterme bana. Ancak Cini onun sözlerine sadece gülümsedi. Gözlerinde garip bir parıltı vardı. Sanki her şeyi önceden biliyormuş gibiydi. İyi düşün, annen de seninle evlenmemi istiyor. Ve evet, bir şey daha var. Bir daha onlara bir şey söylemene gerek yok. Yoksa bugün benim işaretimle sana nasıl davrandılarsa, gelecekte de öyle davranacaklar. Gözlerine öyle bir perde çekeceğim ki hiçbir şey göremeyecekler.
Ses tonu yumuşaktı ama kelimelerinde garip bir korku vardı. Fatıma'nın ayaklarının altından yer kaydı. Sen, senin annen sadece senin annen değil, benim de annem. Artık şunu kabul etmelisin ki, seninle benim ilişkim önceden belirlenmiş. Senin reddetmen hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Fatıma, bu gerçeği ne kadar çabuk anlarsa o kadar iyi olacak. Fatıma'nın vücudu titriyordu, kaçmak istiyordu ama ayaklarına sanki zincir vurulmuştu. Sen, sen bir cini misin? Seninle evlenemem, seninle yaşayamam. Bu sefer cini derin bir nefes aldı ve bir adım daha yaklaştı. Sana yardımımı isteyip istemediğini sormuştum. Ne zaman ihtiyacın olursa yanına geleceğim. Sesi kulaklarında yankılanıyordu. Aynı kelimeler, ilk duyduğu aynı ton. Fatıma, dünyasının aniden değiştiğini hissetti. Karşısında sıradan bir insan değil, düşüncelerinin ötesinde bir varlık vardı. Ben sana ne yaptım ki? Neden bana bütün bunları yapıyorsun, ne istiyorsun? Cini cevap verdi. Seni istiyorum. Seninle evlenmek istiyorum. Kaç kere söyleyeceğim? Kız net bir dille, sen bir cinisin ve ben bu gerçeği öğrendim. Buna rağmen benimle evleneceğine neden bu kadar eminsin? Seninle hiçbir şekilde evlenmeyeceğim ve bunu bugün aklına kazı, dedi. Cini derin gözlerle ona baktı ve benimle bahse girme ve gururumu kışkırtma, yoksa benimle evlenmek zorunda kalacaksın, dedi. Kızın gözleri yaşlarla doldu, sözleri onu incitiyordu. Git buradan, ben seninle evlenmeye razı değilken neden ısrar ediyorsun? Seninle asla mutlu olamam. Ben sıradan bir insanım ve bir insanla evlenmek istiyorum. Bunu duyan cin öfkeden deliye döndü. Kızın elini tuttu ve seni buradan götürmem sadece iki dakikamı alır. Sonra oturur kendi keyfine bakarsın, seni engellemeyeceğim ama benim dünyama, benim hüküm sürdüğüm yere geleceksin ve orada benim kuklam olacaksın, dedi. Kız korkudan titremeye başladı, yalvararak, hayır, bana bir şey yapma, ne istersen yapacağım, dedi. Cin onun sözlerine gülümsedi. Benden korkmana gerek yok, sen aptalsın. Kalbime hükmeden tek sensin. İstersen benden her şeyi yaptırabilirsin ama sevgi ve muhabbetle. Ama inat edersen unutma, ben senden daha inatçıyım. Kız başını salladı ve tamam, bugünden sonra seninle inatlaşmayacağım ama beni hiçbir yere götürme. Annemin yanında kalmak istiyorum, ona hizmet etmek istiyorum. Babamın gölgesi başımdan kalktı, annem yalnız. Allah aşkına, bunu yapma, dedi. Cin birkaç an sessiz kaldı sonra, tamam ama evlenmek zorundasın ve o evlilik benimle olacak.
Başka birini düşünürsen ya da annene başka birinden bahsedersen, o zaman seni dinlemeyeceğim dedi. Bunu söyledikten sonra aniden duman gibi kayboldu. Kız orada titreyerek duruyordu. Ne yapacağını, kimden yardım isteyeceğini düşünüyordu. Melengi haklı mıydı? Gerçekten ormandaki kuyuya gitmeli miydi? Ama ona yardım edecek olan sadece Allah'tı. Aynı düşüncelerle eşyalarını topladı ve eve doğru yola çıktı. Ama nedense eve gitmek istemiyordu. Yolda her zaman uzaktan seyrettiği yemyeşil bir ova vardı ama bugün oraya gitmek istedi. Ovaya girdi. Oradaki çiçekler çok güzeldi. Sanki başka bir dünyadan gelmişlerdi. Bu çiçekleri daha önce neden hiç görmedim diye düşündü. Orada bahçıvan da yoktu. O zaman bu çiçekler nereden gelmişti? Hafif bir rüzgar esiyordu, hava soğuyordu ve sis çökmeye başlamıştı. Tam o sırada yaşlı bir adam geldi ve rahatça oturdu. Yüzü o kadar parlaktı ki Zeynep'in gözleri hayretle parladı. Yaşlı adam gülümseyerek, "Kızım, sen kimsin? Çok güzelsin. Sanki bir bahçenin prensesi, başka bir dünyadan gelmiş gibisin," diye sordu. Fatıma şaşkın kaldı. Ve sanırım siz de başka bir dünyadansınız. Yaşlı adam güldü ve sonra, "Tamamen doğru tahmin ettin. Sende diğer dünya insanlarını tanıyabilecek güç var. Ben cinlerin şahıyım ve buraya oğlumun özrünü dilemeye geldim." Fatıma'nın ayaklarının altından yer kaydı. Ben kendi alemimdeki insanları bile acı içinde görmeye dayanamazken, sen ki insan alemindensin ve oğlumun da seçimiydin. Seni çok üzdüğünü biliyorum ama bütün bunları bilmeden yaptı. Onu çok azarladım ama şimdi senden de özür dilemeye geldim. Oğlumu affet kızım. Yaşlı adam derin bir nefes aldı ve eğer onu affetmezsen, onu mecburen alemimden çıkarmak zorunda kalacağım. Bizde insanları korkutan kimse yaşayamaz. Biz sevgi ve muhabbet dağıtanlarız ve eğer alemimizde böyle bir şey yapan olursa, ona ağır cezalar verilir. Söyle kızım, onu affedecek misin? Onu sanki baban senden bir şey istiyormuş gibi düşün. Yaşlı adamın sözlerini duyan kızın gözleri yaşlarla doldu. Cinlerin şahı devam etti. Eğer evliliğe evet dersen, alemimizin çok büyük bir sorunu çözülmüş olacak. Alemde iyi bir insana ihtiyaç var çünkü alemimizin üzerinde kötü bir büyü var ve bizi ondan sadece bir insan kurtarabilir. Bir insanın bir cin çocuğuyla evlenmesiyle alemimiz o büyüden temizlenebilir. Söyle kızım, oğlumla evlenecek misin? Bizi bu büyüden kurtarabilecek misin? Kız bunu duyunca şaşkına döndü. Bu kadar büyük bir sorumluluğu nasıl üstleneceğini bilemiyordu. Ben buna layık değilim ve bu kadar büyük bir sorumluluğu da kaldıramam. Bütün bunları nasıl yapacağım, dedi. Yaşlı adam derin bir nefes aldı ve Allah sana bu sorumluluğu kaldırabileceğin ve bizi bu zor durumdan kurtarabileceğin gücü verdi. Dünyaya geldiğinde birine yardım etmek istemez misin? Bu senin de iyiliğin olur, bizim de yardımımız olur. Sana ihtiyacımız var ve biliyorum ki sen ihtiyacımızı karşılayacaksın. Söyle kızım, yapacak mısın?
Yaşlı adamın yalvarışı kızın kalbine dokundu. Ona neden bu kadar güvendiğine kendi de şaşırmıştı. Düşünmeden ağzından çıktı. Evet, size yardım etmeye hazırım. Bu kelimeleri söyler söylemez, kendisini trans benzeri bir durumda hissetti. Bu kararı nasıl verdiğine inanamıyordu. Sanki biri zorla bu kelimeleri söyletmişti. Tam o sırada gözleri kapandı. Tekrar açtığında yaşlı adam ortadan kaybolmuştu. Sağına soluna baktı ama o güzelim bahçede yok olmuştu. Şimdi orası ıssız görünüyordu. Tam o sırada bir kadın yanına geldi ve demeye başladı. Kızım, sen kimsin? Bu kadar güzelsin ve bu ıssız yerde oturuyorsun. Kız şaşkınlıkla ona baktı. Ne söylediğine inanamadı. Issız yer mi? Diye kendi kendine sordu. Burası daha birkaç dakika önce güzel bir bahçeydi. Ama tekrar etrafına baktığında gözleri hayretten faltaşı gibi açıldı. Gerçekten de ıssız bir yerdi. Şimdi daha önce hiç bilmediği bir yalnızlık hissetmeye başlamıştı. Telaşla ayağa kalktı ve hızla üzerini silkelemeye başladı. O viran yerde neden oturduğuna anlam veremiyordu. Koşarak eve gitti ve hiçbir şey söylemeden doğruca odasına girdi. Annesi telaşla arkasından geldi ve kapının önünde durarak sormaya başladı. Fatıma, ne oldu? İyi misin? Daha önce hiç böyle davranmamıştın. Gelir gelmez neden odaya girdin? Her şey yolunda mı? Kız içeride ağlıyordu. Yüksek sesle, "Hiçbir şey yolunda değil anne, sanırım delireceğim," dedi. Sonra annesine bütün olanları anlattı. Annesi derin bir nefes aldı ve "Peki, ne istiyorsun?" diye sordu. Kız cevap verdi. "Anne, yakındaki bir hocaya gidelim, ondan bana yardımcı olabilecek bir dua ya da Kur'an ayeti soralım." Annesi onun sözünü kabul etti ve "Tamam, yakındaki caminin hocasına gidelim," dedi. Ertesi sabah kız ve annesi cami hocasına gitmek için yola çıktılar. Belki şimdi bu sıkıntının bir çaresi bulunur diye umut ediyorlardı. Ama gerçekten de sıkıntıları sona erecek miydi? Fatıma yaşadıklarını imama anlattığında o da derin düşüncelere daldı. Bir süre sessiz kaldıktan sonra, "Siz cumartesi gecesi bana gelin, bu meselede neler yapılabileceğine bakayım," dedi. Fatıma eve gelince annesine, "Birkaç gün işe gitmeyeceğim," dedi. Annesi onayladı ve "Önemli değil, belki de çok çalışmaktan kafan yorulmuştur. Bu yüzden bütün bunları hissediyorsundur," dedi. Fatıma da aynı şeyi düşündü. Belki de çok çalışmaktan kafası yorulmuştu ve bu yüzden bütün bunları hissediyordu. Belki de bu yüzdendi ki birkaç gün evde kaldı, hiçbir yere gitmedi ve annesi de gitmesine izin vermedi. Sonunda cumartesi gecesi geldi. Fatıma annesiyle birlikte tekrar imama gitti. İmam onlara oturmalarını işaret etti ve "Sizinle konuşmam gereken bazı önemli şeyler var," dedi. Sonra derin düşüncelere daldı ve "Hiç ormana ya da kuyuya falan gittiniz mi?" diye sordu.
Fatıma başını salladı ve "Evet, ormanda bir kuyunun yanında keçilerimi otlatıyordum. Müzik, müzik, baş ağrısı çekiyor muydunuz ya da nefes almakta zorlanıyor muydunuz?" Fatıma irkildi ve hızla başını sallayarak, "Evet, sık sık oluyor, özellikle ormandan döndüğümde," dedi. İmam başını eğdi ve "O zaman kesinlikle o da sizinle geliyor. Ama endişelenmeyin, size yedi gün boyunca yapmanız gereken bir uygulama söyleyeceğim," dedi. Fatıma hiç tereddüt etmeden kabul etti. İmam ona sabah teheccüd vaktinde yapılması gereken sirkal cin duasını söyledi. Gerçi teheccüd vaktinde Fatıma garip bir korku hissediyordu. Sanki biri her taraftan onu izliyormuş gibi, yanında durup ibadet ediyormuş gibi geliyordu. Ama cesaretini kaybetmedi ve ne olursa olsun yedi gün boyunca bu duayı yaptı. Son gün duayı tamamladığında omuzlarından ağır bir yükün kalktığını hissetti. Garip bir huzur duydu. Sanki biri acısını almıştı. Hemen imama gitti ve "Mevlevi Efendi, yedi günlük duayı tamamladım," dedi. İmam gülümsedi ve "Şimdi de yedi gün boyunca Rahman suresini oku. Yanında bir bardak su bulundur. Rahman suresi bittiğinde kalbinde sevgiyle üç kere Allah de ve sonra bu suyu iç. İnşallah ondan sonra hiçbir sıkıntın olmayacak," dedi. Fatıma aynen dediği gibi yaptı. Yedinci gün uyuduğunda rüyasında Cini adında bir cin gördü. Nazikçe, "Keşke benim dünyamda benimle gelseydin ama önemli değil, ilişkimiz sonsuza dek sürecek. Kalbinden beni ne zaman hatırlarsan ben senin yakınında olacağım. Benden korktuğunu biliyorum ama endişelenme, sana asla zarar vermeyeceğim, bu sana sözüm." Fatıma rüyasında irkildi. Cini devam etti. "Senin paklığın, hicabın, ibadetin, işte beni sana aşık eden şeyler bunlardı. Ben senin bedenine değil, ruhuna aşığım. Bu yüzden seni kolayca bırakıp gidiyorum. Ama eğer bir gün bana ihtiyacın olursa, beni sevgiyle hatırla." Sonra yavaş bir sesle, "Yatak odasında pencerenin yanında güzel bir tesbih var. Eğer benim sana gelmemi istersen, bu tesbihi boynuna tak ve beni ne zaman hatırlamak istersen eline al, ben yanına gelirim," dedi. Fatıma telaşla uyandı. Hemen annesini uyandırdı ve her şeyi anlattı. Annesi şaşırdı ve "Hadi İmam Efendi'ye soralım, bütün bunlar neyin nesi?" dedi. İmam Efendi'nin yanına vardıklarında o Fatıma'nın bütün anlattıklarını dinledi ve ciddiyetle, "Bu, kötü bir ruh değildi, aksine iyi cinlerdendi. Bu yüzden sana zarar vermedi, hatta yardımının yolunu da gösterdi. Eğer bir gün ona ihtiyacın olursa, onu hatırlayabilirsin, o sana yardım etmek için mutlaka gelecektir," dedi. Sonra bir şey daha söyledi. "Eğer seninle onun arasındaki ilişkinin iyi bir şekilde devam etmesini istersen, her cumartesi aynı yatak odasında oturup Cin suresini oku. Bu sadece sana yardım etmekle kalmayacak, ona da yardımcı olacaktır."
Fatıma artık hayatında olan her şeyin büyük bir rüya değil, bir gerçek olduğunu anlamıştı ve şimdi ibadetine ve Allah'ın rahmetine tam olarak inanıyordu. Arkadaşlar, eğer bu hikayeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bize daha güzel hikayeler getirme konusunda cesaret veriyor.